Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün ne yapıyoruz bugün? Şeker mi şaka mı şeyi açacağız. Gördüğünüz gibi 253 tane. Kusura bakmayın, ne falan. Şimdi arkadaşlar hemen açacağım. Evet, şimdi şunu açabiliyoruz mu? Açamıyoruz doğru doğru. Şunu yükselttim. Şimdi açacağım artık. Arkadaşlar şu an açıyorum. 9 yazdı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bunları açacağız. Evet, ve kendi yaşadığım arkadaşlar like etmeyi unutmayın. 3 like gelirse Brawl Stars devam gelecek. Şimdi elmaslar var mı? Var bir almış mı? Ya güzel bir şey de çıkmaz ki yani. Ben biliyorum abi. Süper. Evet ve son şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yerlerinde. Arkadaşlar şimdi bunu aşamalar yapalım. Bir elmas. Abi bir elmas verdi.
Diyorsunuz. Bana ne amına koyayım?
Arkadaşlar şu. Ya bu ne abi ya, ne son? Lan! Bu o kostüm çıktı lan sonunda Allah'tan.
Oğlum ne diyor oğlum?
Oo, rozetler falan da. Arkadaşlar böyle saçma olabilir, kusura bakmayın. Like etmeyi unutmayın, abone olun. Bir de maç bir 150 tane var. Bir de şunu alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi 7 yazdı. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim. Ya eğer ki daha fazla istiyorsunuz like atmayı unutmayın. Bir de şunu açar mıyım bilmiyorum ama. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi kutu açımı yaptık böyle saçma sapan ama içinden en azından şunu çıkardık. Nedir Rico? Şu kostümü çıkardık arkadaşlar. Çok şey arkadaşlar. En azından bu çıktı neyse. Kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. 20 abone çok az kaldı. 3 like gelirse devamı gelecek. Hoşçakalın.
Bye bye.